Kalk. Gerçekten mekaniği anlamadım mı? Anladım anladım. İşte dedim ya, kontroller o kadar smooth değil, tutturamadım. Mesela. Kem, <laughs> kem gözleri. Mesela. Anlatabiliyor muyum? Kutuya yaklaşamadım. Bu da işte perspektif ve kontrollerin yeterince smooth olmaması hatası. Benim oynayışımda çalışmıyor demektir. Ama işte Dead Space'te gördük ya, bazen böyle oyunlarda atmosferi güçlendirmek, insanlara çaresizlik hissini vermek için kontrolleri de bozabiliyorlar. Mesela şimdi ben ona yetişeceğim zannettim. Onunla beraber gideceğim zannettim. Aa, bir şey olmadı. Yolun ortasında gölgede kaldığım için. He, bunu birkaç kere yaşayacakmışız çünkü. Okey. Koşu sayın. Aa, <laughs> mesela. Ozi bahsettiğim buydu değil mi? Aa, yapma ya. Bir de gözün olduğu yerden başlattı. <laughs> Artık yalnız değilim. Ben şimdi gidemeyeceğim ki oraya. Bir tur daha bekleyeceğiz ya. Souls-like oyunlarındaki bosslar gibi. Ha! Topuklarım. Allah. Hayır. Speedrun. Burayı zaten öyle geçmek gerekiyormuş. Olamaz. Bak kuka kafalar. Ben oradan <laughs> geçmeye çalışmadım bile. Başarım kazanıldı. The Prison. Bir daha bağırsana ya öyle. Aa, olmaz. Little Nightmares iki yayında gelecek mi? Hiç emin değilim. Aral. Ama takip ettiğin için teşekkür ederim. Yudum alıyordum ben de tam. X. Teşekkür ederim.
Bak pinti panda çığlıkları yavrum. <laughs> Kuka kafa. Yana doğru git. Nasıl yapalım? Şuna tutunsam olmuyor. İlla çekmeceleri mi açtıracaksın bana? Nasıl yapacağız? Belki buradan yolun devamı vardır. Ben direkt buraya geldim ama. Şu feneri yanımıza alalım. Işık yakarız. Of, vandal çocuk. İnanılmaz kendime engel koydum ya. Burada ne var? Aa, okey. Bir işe yaradı. Ben hızım. Nereden geçiyoruz? Orada yol var mı? Kuka kafa, kuka kafa. Yok. Bu kadar. Aa, bu devasa bir göz bu. Birazdan açılır. Ben size söyleyeyim. Şuna basarım ben, bu açılır. Hmm, öyle bir şey değilmiş bu. Bu şeymiş. Surveillance system. Surveillance system. E peki benim ne yapmam gerekiyor?
Bir daha bas. Daha sert bas. Ah! Ne oldu? Ha, ölmemişim. Arkası şeymiş. Ben niyeyse arkası uçurum gibi düşündüm çok karanlık olunca. Arkası düz zeminmiş. Ee, sonra ne yapıyoruz? Ne yani, biz bir insanın içinde miyiz şu an? Hayır canım, işte güvenlik kamerası. Bir daha bas bakayım. Ha, kamera değişiyormuş böyle. Okey. Az önce denemiştim, becerememiştim. Burada uyuyanlar varmış. Stygian. Oo, daha fazla Stygian. Teoman konseri. Okey, tamam. Esprim bu kadardı. Hadi gidelim. İşte bu. Ee, buradan gidemiyorum. Arkadaşlar, bunun yöntemi nedir? Nereye gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? <laughs> Haha, sürüm mü? Aa, böyle böyle bir şey olur mu? Ne yalan söyleyeyim, burayı izlememiştim. Olacak iş değil. Sürünmeyeyim ya. Niye sürünüyorum? Fizik mi? Hayır, oraya da tutunamıyorum. Ki tutunsam ne olacak? Aa, bunu buraya koymamız beklenmiyormuş. Bizim buraya bu sandalyeyi koymamız bekleniyormuş.
Ben demiştim sandalyeye mi çıksan diye. Böyle bir ilginç lens flare'ımız oluyor. E arkadaşlar gerçekten bileniniz yok mu? Biraz daha oynayayım şununla. Evet evet Cer. Yani kesinlikle Ozi biliyor. Ozi oynadı yani, daha geçen gün oynadı. Bilmeme şansı yok. Boş geziyorum ben şu an. Biraz daha I am speed yapalım madem. Duvara çarptım. Anladım, okey. Herhalde şey yapmamız mı bekleniyor? Gel bakalım, şuradaki sandalyeyi çekip yukarıdaki çekmeceyi açıp basamak mı yapacağım? Çekilmiyor. Galiba buna da evet. Buna da oyun mekanikleri izin vermiyormuş. Ben biraz fazla düşünmüşüm.
Cidden unuttum. Bilen varsa söylesin. Burası sadece detay. Buradan çıkıp üst kata gideceksin. Buradan çıkıp üst kata nasıl gideceğim? Sağa doğru akmıyor mu oyun? S B sen bunu bitirmedin mi? Ee, Ozi bunu bitirdi. Ben buna başlamadım. Geldiğin gibi mi? Oha, böyle bir şey varsa gerçekten kötü bir şey bu. <laughs> Yani böyle bir, böyle bir olay var mı ya? Aa. Oyuncuya hiç şey yapmayalım. Hiç bilgi vermeyelim konuyla alakalı. Geri dönmesini bekleyelim. <laughs> Geldiğin gibi gidersin F S B. Öyle oldu biraz. Sakol nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Ben Rockstar'ı yine hepsi sineye çektim. Little Nightmares'e kötü demeyelim lütfen. Nereye düştüm ben? Derim Ozi, ben derim. Öyle. Ben kötüye kötü derim falan. Yo, ben genelde gıcık olduğum şeylere kötü diyorum. Bu neymiş? Onu öyle yapamıyoruz. O yüzden bunu tutacağız. Tut bakalım. <laughs> Olsun Cer, sağlık olsun. Olamaz, duvardaki şey göz mü kırptı? Tablo. Hmm, ben... Bak. Aa, yapma ya. Bunu tekrar mı yaptıracaksın? Ben o avizeye atlamayı denesem avize beni tutar mı diyecektim de. Ağaç selamlar, hoş geldin. Go jump.
Nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Şu vize dedim buna da ama ışığa atlasam ışık beni tutar mı hiç emin değilim. Hayır. Nasıl ama fake attım. Go. Putlarınızı yıkacağız. Aa, gerçekten putlarını yıktığım için achievement bir şey geldi. <laughs> Yüzü koyun düşmek yani. Ee, yarım saatte böldüm. X. Nereye kullanmam gerekiyor bu anahtarı? Belki de hiçbir yere kullanmam gerekmiyor ama umarım hiçbir yere kullanmam gerekmiyorsa böyle bir detay koymamışlardır ya. Hadi bakalım. Işığa doğru. Perspektif o kadar kötü ki ışığa doğru atlayamadım. Gerçekten oyun oyunun mekaniği kötü mü? Hayır. Oyunun mekaniği dediğin mesela tutma mekaniği kötü değil. İşte bunları merdivene dönüştürmüşler falan. Hani kontroller oturmayabiliyor bazen ya da işte yeterince rahat hissettirmeyebiliyor. Hatta korku oyunlarında da o yeterince rahat hissettirmeme olayını bazen kasten yapabiliyorlar. Korkunç olsun diye. Spider-Man. Backseat Gaming yapmayayım ama duvar var ittirmeli. Ya ittirmeli duvar mı? Öyleyse evet. İnanamıyorum. Öyleyse Allah kahretmesin yani. Ben onu zannediyorum bir şeye basacağız da orası açılacak. Evet, anahtar yeri de buradaymış. Bunny.
Hmm, şimdi anladım Cer. Senin dediğin şey gibi miydi? Yani Ozzy'nin şikayet ettiği kadar kötü mü gibi. Kamera açısı öyle ya. Genelde böyle olaylarda yani çok oturtturamazlar. Çünkü bu iki buçuk D oyunlar gibi işte, yani üç boyutluyuz ama platformer'ız, sağdan sola gidiliyor tarzında yapıyorlar kendilerini. Ondan sonra ama üçüncü boyutu da eklemeye çalışıyorlar ileri geri. E, anlaşılmıyor. Net değil. Yani dolayısıyla pürüzsüz bir deneyim ortaya koymuyor. O noktada Ozzy'ye biraz hak vereceğim yani. <laughs> Bir de klip yapmış şaşı P S B diye. Bu kilidi acaba niye bizim boyumuza göre takmışlar? Okey. Sakın onu yere atma mı? Attım ama. Fırlatma daha doğrusu. Dur fırlatayım, ne oluyor? Ötüyordur herhalde. Neyle fırlatıyorum ki? Bir objeyi tutarken fırlatmak için A'ya bas. <laughs> Düğmeye fırlatabilir miyim diye baktım da hayır, kesinlikle yok öyle bir gücümüz. Aa, basılı tutunca alıyormuş. Okey, ben bunu yanımda alayım. E, sonra? Sonra nereye gideceğim? Buna da mı maymun atayım? Hmm, şurada bir tane daha düğme varmış.
Kobe! Asansöre bindiğimizde istediğimiz kata çıkmak için düğmeye basarız ya. Evet işte o yüzden ben buralara baktım. Kutuya girme. Asla. Benim burada savunma aletim var. Ben jaunt diyorum. Bir de yani bizim asansörlerde genellikle bir düğme olmuyor. Yeni mi karnı acıktı çocuğun? Boş. Maymunla da hızlı koşamıyoruz. Gerçi bir de karnımız aç diye de hızlı koşamıyoruz. Oyuncağı bırakmıyor tabii. Oyuncağı bırakan çocuk mu olur? Çocuk ruhlu F S B. <laughs> Kafası kadar ekmek yedin. Niye bu kadar çabuk acıktın? Yapma ya. Onu yemeyelim ya. Kim adam? Oyun devam edecekse. Tamamdır Mars. Görüşmek üzere. Barizdi biraz. <laughs> Ay tam ben gideceğim de oluyor böyle şeyler. Hmm, geri mi döneceğiz mecbur? İşte bu.
Ses hala gelmedi. Demek ki derine gidiyor. Dön. İnanılmaz, içinde çocuk olan kutuyu basamak olarak kullanacağım ya. I came in like a wrecking ball. Never hit so hard in my... All I ever want to break. İyice sallanayım ki oradan atlayacağım. Ha zaten bu arada onu, onu yapmamı istiyormuş. Okey. Aman. Giyotin. Bunu tutunabilir miyim? Tutunamam. Ama şunu tutunabilirim. Oradan da ona zıplarım. Okey. Hayır, ona zıplamam. Direkt üst kata çıkış varmış. Ehe, mumu yaktım. Arkada giyotin olduğuna bakmayın. Mumu yaktım. Önemli olan o. Run. Kafam çarptı. <laughs> Yanlış yere gitmişim. <laughs> O animasyonun bitmeden dönemezsin. O animasyonun bitmeden dönemezsin. Allah kahretmesin. Hayır. İçeriden aldı ya. O kör, yavaş gitmelisin. Öyle bir şey yok Can. Eğilmen ve kafeste saklanman gerekiyordu. Bana güvenmelisin. Hayır. We are going to do it my way. I'm speed. Phew.
Ah yapma be. Yakındık. Oradan acaba nereye gideceğim ama? Ya. Benim nefes sesim miydi o? Oyundan geldi ya. Adamın <laughs> kararlılığa bak. Benim miydi? O zaman falan yaptığımdandır ya. <laughs> Ekran kararınca. Benimdir o zaman. Ee başlatacak mısın oyunu? Yes.